Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen istek bir video yapıyorum. Aslında genelde çoğu öyle oluyor. Şöyle ki daha önce bir açılım yapmıştım bunu. İş yerindekiler hakkınızda ne düşünüyor diye. Şimdi de şöyle 4 tane, bunları ben yaptım. Birinci deste, ikinci deste, üçüncü ve dördüncü. Evet. Arkadaşlar bakalım hakkınızda ne düşünüyorlar. Şimdi benim şurada köşede gördüğünüz kartlar var. Öncelikle şuna niyet etmek istiyorum. İş yerindekilerle aranızın iyi iletişim olmasını, açık net iletişimde olmanızı niyet ediyorum. Olmanıza niyet ediyorum. Konuşamadım çünkü öyle bir şey var ki demek ki aranızda. Evet. Umarım aranız herkesle iyi olur arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir kere şunları karıştıracağım ve diyeceğim ki niyetim sırasıyla desteler için kartlar. Birinci destenin, daha doğrusu yok, direkt çekeyim bence. Bir daha tek tek almayayım. Sırasıyla evet. İş yerindekiler hakkınızda ne düşünüyor? Birinci deste, ikinci deste, 3, 4. İş yerindekiler hakkınızda ne düşünüyor? 2, 3, 4. Yetişemiyorum. İş yerindekiler hakkınızda ne düşünüyor? 1, 2, 3, 4. Onları oradan nasıl alacağım? Şu an kalkmak istemiyordum. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Şunları alalım. Bir saniyenizi rica edeceğim. Onu da oradan alalım. Şimdi gelelim, gelelim, gelelim. Umarım kamera devrilmez. Böyle dursun. Evet. İş yerindekiler hakkınızda ne düşünüyor?
Ve son kartlarımı da alıyorum. Bitti. Bir de evrenden size mesaj alacağım. Bu da benim kartlarım. 3, 4. Evet. Şöyle üstüne koyuyorum desteği. Ve hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bir de kapak fotoğrafı çekeyim bence. Onu da şöyle yapayım. Bir dakika. Şöyle yapayım. Onu da şöyle yapacağım. Çektim. Bakayım güzel olursa onu koyarım. Olmazsa başka bir şey. Siz bunu izlediğinizde çoktan o karar verilmiş olacak. Evet. <clears throat> Benim size mesajım şurada dursun istiyorum. Evet. Benim size mesajım, daha doğrusu benim size değil de evrenden size mesaj kartlarımdan. Benim 3 tane gözüm var. 2 tanesi görmek, bir tanesi bakmak için. Sizin de 3 tane gözünüz var. Herkesin 3 tane gözü var. İki kaşınızın ortasının bir tık yukarısı arkadaşlar. Üçüncü göz. İşte diyor ki size üçüncü gözü açın. Yani üçüncü gözünüz için çalışmalar yapın. İnsanların size yararlı mı zararlı mı olduğunu görmeye kendinizi açın diyor. Destemizi de şuraya koyduk. Deste seçeceğimiz sembolümüz diyelim. Pac-Man oyununu bilenler zaten anlamıştır bunları. Şimdi arkadaşlar, fırtına uyarısı. Fırtına öncesi sessizlik var ofiste ya da çalışma yeriniz neresiyse. Yani iş yerinizde fırtına uyarısı var. Özellikle sizinle ilgili bir konuyla ilgili bunun hakkında konuşuluyor. Bir karar alınacak iş yerinde ve bu kararı merak ediyor sizinle ilgili konuşanlar. Ya da belki de sizinle ilgili konuşan kişiler mi bu kararı verecekler? Diyelim ki yöneticiniz gibi. Kendinizi sizi alıkoyan şeylerden kurtarın. Toksinlerden arınma ihtiyacı. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar. İşte arkadaşlar bu kişiler özgüvensizler ve bunlar sizin daha da başarılı olup olamayacağınız konusunda endişelenen kişiler.
Evet. Bakın yılanlar, hakkınızda konuşan kişiler hakkınızda işte atıyor, tutuyor, tıslıyor. Niye? Çünkü erişemiyor. Niye? Çünkü siz olamıyor. Sizin yaptığınızı yapamıyor. Aslında zaten siz olmasınlar. Şöyle bir söz var, bilir misiniz? Aslında yanımdaki kişi arkadaşım olmak değil, ben olmak için yanımdaymış. Yani ben gibi olabilmek için. İşte fark ettiğiniz an onu, bütün samimiyet şey falan zaten gidiyor. Hani yok zaten, olmayan samimiyet başta görünür ya öyle. Sonra bunun farkına varıyorsunuz. Bakın farkındalık. Farkına varıyorsunuz dedim. Farkındalık kartıyla devam ediyoruz. Artık o perde aralanacak arkadaşlar. Neden? Çünkü siz üçüncü gözünüzle görmeye başlayacaksınız bu insanları. Ve sizin değişiminizin farkındalar ve bundan da endişe duyuyorlar. Niye? Çünkü eskisi gibi sizi o toksik enerjileriyle etkileyemeyecekler. Bir erkekten bahsediyorlar burada. Gördüğünüz kişiye benzer bir erkek. Size yol gösteren. Belki de bu sizsiniz. O zaman sizi tanımlıyorlar. Siz değilseniz de yakınınızda birisi size yolu gösteriyor ve size maddiyat anlamında da destek sunuyor. İşte bu kişi ya da bu kişinin para kaynağı var ve diyorlar ki ya bak işte bu onun yanında ya, bu ona yardım eder. Nasıl olsa onun sayesinde işte bolluk bereketi de artar falan. Bunları konuşuyorlar. Evet. Bunları konuşuyorlar arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sevgili birinci deste, kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok çok teşekkür ederim. Alma verme dengesini sağlamış oluruz. Evet, gelelim ikinci desteğe. Evet, ikinci deste. Hop, aldık. Arkadaşlar şöyle birazcık yamulmuş. Şunu şöyle yapalım mı? Sevgili ikinci deste, bakalım mesajınız ne? Evrenden size mesaj ne? Sen tamamen sana bağlısın diyor evren. Yani kim ne derse desin, kim ne konuşursa konuşsun, sen tamamen sana bağlısın. Tamam. Yani artık kayma lütfen. Tamam.
Bakın arkadaşlar, sizin iki tane seçeneğiniz var ve insanlar bunun hakkında konuşuyorlar. İş yerindekiler diyorlar ki o hangi tercihi yapacak, hangi yola gidecek, bir karar aşamasında olduğunuzu biliyorlar, duymuşlar ve savaşmak. Yani burada bu aslında iç çatışmadır. Yani insanlar genel olarak sizinle uzlaşmamak için bir iç savaş halindeler. Daha çok bu hakkınızda konuşanlar. Sizi beğeniyorlar diyelim ama bunu inkar ediyorlar içte gibi gibi. Ve burada sizin ne kadar eğitimli, bilge olduğunuzu, bilgili olduğunuzu, çalışkan olduğunuzu konuşuyorlar. Ve bazılarınız da bir sır hakkında yani bazıları da bir sır olduğunu düşünüp o sırrı araştırıyor olabilir. Arkadaşlar, hayatınızı değiştireceğinizin farkındalar. Şu yapacağınız kararla hayatınız değişecek ve bunun farkındalar ve çok merak ediyorlar. Ani özgürleştirici bir kavrayış geliyor ve ertelemekten vazgeçin. Bakın şu kararı ertelemekten vazgeçin. Değişimin getirdiği fırsatları kucaklayın. İşte bu fırsatları onlar da takip ediyorlar. Neymiş acaba? Ne olacakmış ki? Nasıl bir teklifmiş? Niye? Tabii ki de yani nazar yapıyorlar arkadaşlar. Gerek yok. Yani neyse, şunun için bunun için demeyeyim şimdi. Olumsuzluk çalıştırmayalım. Ama yani bilmesinler ya. Bilmesinler bence. Hiçbir şey kesinleşene kadar bilmesinler. Bir yolculuğa da çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bakın zaten siz çıkmışsınız aslında. Bu kararı verme aşamasında eyleme geçmişsiniz. Ve siz gidiyorsunuz. Ve çok güzel fırsatlar sizi bekliyor. Ertelemekten vazgeçin. Siz belki de aynı zamanda kendi içinizde bir savaş veriyorsunuz. Bunu yapmayın. Bu dışarıdan da görülüyor eğer öyleyse. İşte bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bavulunuz elinizde. Ve size yol gösteren birileri var. Ve bu konuşuluyor. Yani nereye gideceğiniz, ne yapacağınız, yola çıkacağınız konuşuluyor arkadaşlar. Beğeniliyorsunuz ve fırsatlarınız insanların odak noktası olmuş. 16-26 önemli. 2 ve 7 de önemli. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Beni desteklemek için ve alma verme dengesini sağlamak için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi gelelim 3. desteğe.
Alamadım. Evet. Aldım. Üçüncü deste açılıma hoş geldiniz. Şimdi benim kartlarımdan evren size diyor ki arkadaşlar, 3 şey uzun süre boyunca saklanamaz: ay, güneş ve gerçekler. Yani burada bir takım sırlar var ve bunlar ortaya çıkacak, bilginiz olsun ve bunlar hakkında konuşuluyor işte fısır fısır sizin arkanızdan. Bakın bir kutlama yapacaksınız, bu konuşuluyor. Veya bir kutlama sırasında bir şeyler konuşulacak, gündeme gelecek. Ama iş arkadaşlarınız hakkınızda ne konuşuyor dedik. Sizin bir kutlamanız olmuş ya da olacak. Bunun hakkında konuşuyorlar. Bolluk bereketiniz hakkında konuşuyorlar. Bir sözleşmeniz var ya da bir yazılı mektup bir şeyiniz var. Mail var belki de. Belki de bir teklif aldınız. Belki de bir sözleşme konusu gündem. Bunun hakkında konuşuyorlar arkadaşlar. Bakın burada bir davet olabilir, bir doğum günü, bir özel gün, düğün, nişan bir şey olabilir. Ve burada siz hazırlanmışsınız, oldukça güzelsiniz. Ve bunu konuşuyorlar. Sizin dış görünüşünüzü, güzelliğinizi, fiziksel özelliklerinizi, işte zayıf oluşunuzu veya kilonuzun, ya kilo, ya gerçekten şu anda yıkıldım yani, şu kamerayla ben de yıkıldım. Hani şey burada arkadaşlar, gerçekten bu sizin hakkınızda konuşanlar kilonuzu falan takıntı haline getirmiş. Baya baya kıyaslıyorlar. Her şeyin bir nedeni vardır. Pişmanlıkları bırakın ve <laughs> mutluluk fırsatlarını kucaklayın. Ya çok komiğime gitti, neyse. Şerdeki hayrı görün. Yani bu insanların artık gerçekten kaçıncı yüzyıldayız hala ne bileyim kilosuydu, bilmem nesiydi, şusuydu, busuydu. Ya kendilerine baksınlar. Gerçekten herkes kendine baksa, herkes kendi merkezinde kalsa. Yani herkes kendi merkezinde kalmayı keşke öğrense arkadaşlar. Bütün olay burada bitiyor, biliyor musunuz? İnsan kendi merkezinde kaldığında başka hiçbir şeyle ilgilenmiyor. İşte o zaman hiç drama falan da olmuyor, problem de olmuyor, kıskançlık da olmuyor. Tek ve eşsiz olduğunuzu bilseniz, ama bunu gerçekten bilseniz, algılasanız, sindirseniz ve böyle yaşasanız, gerçekten dönüp de bir başkasına, yani kimse kimseye bakmaz ya. Hani yani bakmaz derken işte bu konuşmalar olmaz.
Her şeyin bir nedeni vardır dedik. Pişmanlıkları bırakın ve mutluluk fırsatlarını kucaklayın. Şerdeki hayrı görün. Evet, bir şey gerçekleşmiş olabilir. Beklemediğiniz bir durum gerçekleşmiş olabilir. Bunun hakkında konuşuyorlar. İşte ya bak işte o da şunu istiyordu da olmadı, yapamadı bilmem ne. Boş verin. Sizi daha iyisi bekliyor. Şerdeki hayrı yakında göreceksiniz. Onlar da görecek. Çok düğün hissiyatı alıyorum buradan. Bir kutlama, bir tören, bir şey hissiyatı alıyorum. Doğru mudur bilmiyorum. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bazılarınız için, yani daha doğrusu büyük bir çoğunluk için bu desteği seçenlerin bu geldi durum ve bunun hakkında konuşuyor iş yerindekiler. Evet, bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Alma verme dengesini sağlamak için ne yapacağız? Videoya beğeni ve kanala abonelik desteklerseniz alma verme dengesini sağlamış oluruz. Yalnız yıkıldı yani şu anda kamera. Evet. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi gelelim son destemize. Yeşil deste. Sizin mesajınız sessiz bir hayat yaşa ve ellerinle çalış. Hobiler ellerle. Evet arkadaşlar, sizin ne kadar gizemli olduğunuzu, ne kadar mistik olduğunuzu konuşuyorlar. Yeni bir vizyon, işte kendini yeniledi, bu kendine bir şeyler yaptı diyorlar. Ve çok parlıyorsunuz, dikkat çekiyorsunuz, aşırı konuşuluyor ve kıskanılıyorsunuz. Bu bir gerçek. Ve burada belki benim gibi tarot bakıyor olabilirsiniz ya da başka bir şeyler, astroloji ilgi alanınız olabilir. İşte bunu gördülerse de yani bu tarafınızı da konuşuyorlar. Ailenizle ne kadar huzurlu, mutlu oluşunuzu, ne kadar sağlıklı oluşunuzu konuşuyorlar. Pozitif enerjinizi konuşuyorlar. Ariel üçlüsü geldi arkadaşlar burada. Yani para tılsım üçlüsü. Bir uzlaşma, anlaşma yapmışsınızdır. Onun hakkında konuşuyorlar. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Kariyerinizde ve sanatsal uğraşlarınızda büyük bir gelişme göstereceğiniz bir zaman. Başkalarıyla işbirliği içinde çalışmak. Evet, başkalarıyla uyumlu şekilde işbirliği yapıyor olmanız da oldukça etkili ve bunu da konuşuyorlar. Ve olayları nasıl yönetebildiğinizi, yani insan ilişkilerinizi nasıl idare edebildiğinizi hayranlıkla izliyorlar. Ve çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Herkes tarafından seviliyorsunuz ve çok güzel şeyler konuşuyorlar.
Evet, oldukça güzel geldi. Ve bir aşk olayınız da varsa, bakın bir flört, bir aynı iş yerinde varsa ya da yeni gelişme sizin aşk hayatınızda bir şey olduysa bunun da haberleri var. Bunu da bilin arkadaşlar. Her şey mi? Her şeyle ne diyecektim ki acaba? Her şey olacağına varır diyeyim. Evet, öyle diyeyim. Cümlemi tamamlayayım. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Alma verme dengesini sağlamak için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.